Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta bu dersimizde class'ları ele almaya çalışacağız. Evet, şimdi arkadaşlar bir önceki dersimizde metotları anlatmıştık. Class konusu daha kapsayıcı, İçerisinde metotların olduğu, değişkenlerin tanımlandığı veya property özelliklerin tanımlandığı nesnelerdir arkadaşlar. Bunları projelerimizde ve uygulamalarımızda kullanabiliriz. İşlerimizi kolaylaştırır. Yani çok fazla kod yazımının önüne bu şekilde geçmiş oluyoruz. Gereksiz işlemlerden bu şekilde kurtulmuş oluyoruz. Örnekler yaparak konuyu pekiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Label üç. Bir tane buton alıyorum bu işlem için. Name'ini de değiştiriyorum. Tamam. Evet, şimdi şunu biraz küçültelim formumuzu. Butona çift tıklıyorum. Şimdi bu, arkadaşlar burada class'ı bir formun içerisinde de tanımlayabiliriz. Aynı zamanda ayrı bir class açarak yine tanımlayabiliriz. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar formun içerisinde tanımlıyorum. Kullanımı şu şekilde class dedikten sonra class'ın adını belirtiyoruz. Burada metotlarda olduğu gibi bir parantez aç kapa işlemi yok. Ardından e, süslü parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Burada e, public yaptığımız zaman herhangi bir e, şu uygulama içerisinde herhangi bir e, projede bunu ne yapabiliriz? Çağırabiliriz. Herhangi bir şey belirtilmediği zaman bu internal olarak tanımlanır. Evet, burada örneğin mesela int, daha doğrusu e, tamam int I D değeri olsun. I D. Bu şekilde değeri e, dışarıdan da ekleyebiliriz. Veya string ad soyad, yine string departman. Burada bu şekilde değişkenlerimizi tanımlayabiliyoruz.
Label bir nokta text mesela ad soyad, daha doğrusu önce ne, ne yapmamız lazım? Ee, class'tan yeni bir nesne türetmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir değer atanmadı. Örneğin mesela I D için, ad soyad için veya departman için. Burada arkadaşlar değer atama da yapılabilir. Değeri daha sonra da atayabiliriz. Tamamen bize kalmış bir şey. Şimdi nesne türettikten sonra müşteriden e, burada arkadaşlar şöyle public istiyorum. Evet arkadaşlar, burada mesela I D geldi. Yine aynı şekilde şunu public dediğimiz zaman diğer değişkenlere de ne yapabiliyorum? Ulaşabiliyorum. Örneğin mesela ad soyad için bir tanımlama yapalım. Bir Kemal Yıldırım. M nokta ad soyad. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi butona tıkladıktan sonra label birin Kemal Yıldırım olduğunu görüyoruz. Evet, burada e, bunun yanında arkadaşlar tabi burada e, metot da tanımlayabiliriz. Mesela void yazdır. Message box nokta show. Ne diyelim? E, müşteri bilgileri vesaire. Şöyle tabi bunu görebilmek için örneğin mesela departmana bir değer tanımlıyorum. Ne olsun? Yönetim. Müşteri departmanı artı diyorum. E, departman şeklinde. Şimdi metodu çağırmamız lazım. Metodu da arkadaşlar şu şekilde çağırıyoruz. Yine m nokta metodun adı şurada yazdır.
Butona tıklıyorum. Evet, yönetim olduğunu görüyoruz. Müşteri departmanı yönetim. Evet, basit bir metot kullanımı da bu şekilde. Dediğim gibi bunu e, proje içerisinde ayrı olarak da tanımlayabiliriz. Burada tabii bunun yanında bir de arkadaşlar property'ler, yani özellikler de tanımlayabiliriz. Örneğin şunu şöyle kaldıralım. Veri tabanı uygulamalarında e, sıkça kullandığımız yapılar bu özellikler veya property'ler. Prop dedikten sonra tab tuşuna iki defa basıyoruz kısa yoldan ya da bu şekilde yine oluşturabiliriz. Public dedikten sonra string e, işte ad soyad süslü parantez açıp kapatıyoruz. Get ve set bloklarını bu şekilde yazıyoruz. Evet, bu bu yapı da arkadaşlar kullanılabilir. Burada da bu değer yine e, değişkenlerde olduğu gibi e, dışarıdan da alınabilir. Yine olduğu yerde de bunlar ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Örneğin mesela bu şekilde. Şurası int I D olsun. Bu durumda int türünde bir değer tanımlamamız gerekiyor. Bu şekilde yapılabileceği gibi herhangi bir tanımlama yapmadan da bunu gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Yine burada da mesela şöyle diyebiliriz. Ad soyad dediğimiz zaman, bu arada şu, evet, şunu kaldırıyorum. Tamam. Evet, kullanımı bu şekilde property'lerin. Evet, herhangi bir yerde çağırmadık tabi. E, M nokta yazdır. Evet. Departmanı neyse, her neyse şunu e, müşteri adı soyadı şeklinde değiştirelim. Şöyle bir daha gösterelim. Evet, müşteri adı soyadı göründü. Evet, e, dediğim gibi bunu ayrı bir e, class şeklinde, yani formun içerisinde değil de ayrı bir yerde de oluşturabiliriz. Hemen onu da gösterelim kısaca. Projeye sağ tıklıyorum arkadaşlar. Ekle diyorum. Burada class var ya da new item da diyebiliriz. New item dedikten sonra buradan class'ı seçmemiz gerekiyor.
Müşteriler diyorum bu sefer. Evet, burada da erişim belirleyicisini isterseniz public olarak da değiştirebilirsiniz. Ee, bu uygulama içerisinde eğer birden fazla, şu şekilde onu hemen gösterelim. Ee, birden fazla proje eğer kullanıyorsanız mesela bu şekilde herhangi bir isim vermeye gerek yok. Şu anda iki tane iki tane proje oldu uygulama içerisinde. Eğer buradan çağırmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Class'ı public olarak değiştirmeniz gerekiyor. Ek bilgi olarak bunu da vermiş olalım. Evet arkadaşlar, burada da yine aynı şekilde e, metotlar, değişkenler veya property'ler tanımlanıp ne yapılabilir? Çağrılabilir. Tabi public dememiz gerekiyor. String ad soyad, yine string departman şeklinde. Burada da yine metot tanımlanabilir. Tabi public void. Bu geriye değer döndürmeyen metod arkadaşlar. Geriye değer döndüren metotları da yazabilirsiniz. Yine değişken de tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada bunu kullanabilmek için arkadaşlar System Windows e, form referansını eklememiz gerekiyor class içerisine. Class yapısı ele alındı diyelim ya da class yapısı anlatıldı. Her neyse. Evet, bu şekilde bunu da burada e, yine burada da değer tanımlayabiliriz. Ya da değeri dışarıdan da e, tanımlayabiliriz. Yine burada da arkadaşlar e, önce bir nesne türetmemiz gerekiyor. Müşteri şeklinde.
Label bir mesela müşteri nokta I D nokta toString. Şimdi e, müşteri ad soyada bir değer tanımlıyoruz. Ee, şöyle Asya Demir olsun. Ve müşteri e, departmanı departmanına da üretim diyelim. Bunu label üçe yazdırıyorum. Ya label ikiye yazdıralım. Label iki nokta text eşittir. E, müşteri nokta ad soyad. Label üçe müşteri nokta departman yazdırıyoruz. Bu arada şu e, müşteriler içerisindeki şu metodu e, değiştiriyorum. Şöyle yapacağız. E, string ya da bunu şöyle metodu string yapalım. String. Evet, bu şekilde olsun. Buna ne dememiz lazım? Return dememiz lazım. Geriye döndüreceği değer de string olmak zorunda. Label dörde müşteri nokta yazdır. Evet, metodu da bu şekilde çağırıyoruz. Evet, bakalım arkadaşlar son duruma. Göster diyorum. Evet, bir I D'si, adı soyadı, departmanı ve burada da arkadaşlar metodu bu şekilde çağırmış olduk. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.